Sana bir şey soracağım, delikanlı gibi söyle. Süleyman'dan bir gece sabaha karşı dört, dörtte altı yüz lira para istedin mi?
Yok.
Yalan diyemiyorum.
Sana vereceğim bir kere demişsin, altı yüz lira ver demişsin.
Dört tane geliyorum. Kalkıyorsun babam buraya geliyorum.
Yok be.
Neyse bu.
altı yüz lira istedin beni yap diye.
İstemedim.
Beni yap dedin mi?
Demedim.
Evet.
Şimdi, şimdi vereyim mi altı yüz lira?
Bu yalan mı söylüyor?
Şu an var ya sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi kalkmış vaziyette bak.
Nakit yapma, nakit amına koy.
Hani?
Ha?
Vallahi kalktı bak, kaşınıyor şu an.
Kalkar kalkar altta arkadan vurduğunda daha iyi kalkar.
altı, altı yüz lira altı yüz lira yap diye mi istedin?
Ben sana bin lira vereyim, aç arkanı.
Ha, bu, ha bu kadar sikim var.
Tamam o kadar mı o kadar?
Ne?
Ha bu kadar.
Siki.
Tamam.
Ya sana bir şey diyeyim. Tamam o kadarsa şöyle yapacaksın. O kadar mı o kadar?
Tamam işte o.
Ee?
Yap.
Tamam.
Eğer ağlıya ağlıya eve gitmezsen ben bir şey bilmiyorum ha.
Tamam doğru değilsin. Bir tane
Orası yemin ederim var ya, kolum girer oraya.
Bağırtacağım, bağırtacağım mısın?
şey
Volkan, bağırtacak mısın bunu?
Hem de nasıl?
Domaltıp.
Önce ağza vereceğim.
Ee?
Kulaklarını ağza.
alır. Alır. Her taraftan alır.
Böyle yapacağım.
Allah'ım.
Uuu.
Tabii. Her taraftan alır.
Çok güzel olur ya, yemin ederim var. Bundan var ya, kadın olur bundan ya. Bebek.